Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte harika bir oyun olan, gördüğünüz gibi New York Taxi License üç D, yani New York Taxi oyununu oynayacağız. Arkadaşlar oyun süper bir oyun. Size biraz dolana kadar oyun hakkında e, bilgilendireyim. Arkadaşlar oyunu oynamanızı tavsiye ederim. Yani üç D dedikleri şey burada kendini göstermiş arkadaşlar. üç D dedikleri şey arkadaşlar burada e, var yani. Hissediyorsunuz arkadaşlar. Onun için ben bugün sizlerle birlikte onu oynamayı tavsiye ettim. Onun için onu oynuyoruz. Arkadaşlar evet, oyuna başlamadan önce e, size bir e, duyurum var arkadaşlar. E, birkaç gündür, e, birkaç haftadır video gelmiyordu. E, onun için sizlerden özür dilerim. Çünkü bilgisayarıma bir şey olmuştu. Onu düzelttim arkadaşlar. Ee, bunu söylemek istiyordum arkadaşlar. Ee, artık devamlı videolar gelecek. Ee, arkadaşlar hadi ben videoyu durduruyorum ve yüz olunca e, oyunumuza devam edeceğiz. Woo! Geldim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi Continue tuşuna tıklıyoruz. Play'e tıklıyoruz. Level bir. Level bir. Sesi yüksek. Size ama sesi yüksek gelmeyecek. Nasıl sürüyorlar lan bunu? Continue. Mercedes galiba sürdüğümüz. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Harika bir oyun. Evet arkadaşlar. Ee, galiba sanırsam ikinci leveldeyiz. Bu defa insan bindireceğiz arabaya. Niye gitmiyor lan bu araç? Gitsene lan araç. Ulan. Evet arkadaşlar. Oh, ne oldu lan? Evet arkadaşlar. Baştan başladık. Süper oyun arkadaşlar. Ben kısa e, süreli oynayacağım. Siz artık oyunskor nokta com'dan girin. Keyfinize bakın arkadaşlar. İki level daha oynayayım. Sonra bırakalım.
Evet. Bir, ikinci levelde geçtik. Durduk. Adam binsene. Ne oldu lan? Kırmızı ışıktan mı geçiyordum? Çok duyarlı oyun. Arkadaşlar gördüğünüz gibi adamı bindirdik. Burada trafik kuralları var lan. Ne yapmalıyız? Evet sarı. Yeşil yandı. Çok iyi gidiyoruz. Bir aksilik çıkarsa kendimi affetmeyeceğim. Dönüp duruyoruz lan. Ne yapmalıyım ben? Ah! Ah! Arkadaşlar bu bölümü burada bitirelim arkadaşlar. Oynayın, yetenekli olduğunuza inanıyorum arkadaşlar. Ve kanalıma abone olmayı sakın unutmayın.